Sözler kalbimden gelen sesler hepsi bir orman oldu, bir kibritle yok oldu.
Karakteri sikiyor.
Senin ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim.
Karakteri sikiyor kanka.
Kanka.
Sus be! Ondan sonra gidiyor kadına
Bana bir daha bağırırsan o kafanı benden.
Atınca maçına. Oo Mateo bu ne?
Kanka bu.
Mateo Steam Prof kapalı.
Ne kapalı?
Steam Prof kapalı Mateo.
Bana atmayacak oğlum evladı, bana atmayacak. Bana atmayacak. Bana atmayacak.
Ananı bacını sikeyim kanka. Aa. Ananı sikeyim.
Bu ne kanka? <laughs> Bu ne kanka?
O ne kanka?
Yok.
Endes reklam attı.
Önceden ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor?
Birini
Zaten bilgisayarı parçaladı.
Orospu çocuğu masa.
Ben Atatürk gibi bekliyorum yukarıda.
Atatürk gibi bekliyor.
Ha, gel bak.
Bu yüzden parladım çünkü elimde başka şey yoktu. Gömlekte karışık çokken artık prodası zorlu doktorsu. Bu araba ilk bin
Torgini alabilir miyim? Alamam ya. Yok alamam kanka. Orospu evladı. Baksana sik kadar pegi var amına koyayım ya. Sik kadar pedi.
Masayı kırdı orospu çocuğu.
Burada soy, burada soy.
Adam senin üstünü soydu mu?
Soydu, burada soy onu. Her şeyimi anladı da burada soy onu.
Lasical beni niye vurdun amına koyayım?
Lan oğlum sen miydin ananı sikeyim?
Ya kanka.
Yok kanka.
Herkes de sanal mafya kalmış ama.
Kaldım. Kaldım amına koyayım.
Beyler. Grup on, grup on beş kişilik oluyor beyler.
Amına koyayım.
Amına koyayım.
Tek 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 tek.
Lasical bana bunu önceden söyleyecektin Lasical. Ne yapıyorsun amına kodum?
Kanka yapamadım orada.